Merhaba arkadaşlar. Sıradaki işlemimiz logoda ambar sayımını otomatik olarak yaptırmak olacak. Bu işlemi yapabilmek için öncelikle ana menüde malzeme yönetimi, işlemler, ambar sayımı kısmına gidiyoruz. Ambar sayımında sayım tarihini veriyoruz. Hangi tarih itibariyle ambarımızı saymışsak o tarih itibariyle stoğumuzu düzeltmemiz gerekiyor. Birim fiyat ataması yapılacaksa evet diyoruz. Diyelim envanter maliyeti olmuş olsun. Hareket görmeyen malzemeleri de listelensin. Çünkü hiç hareket olmayan fakat stoğumda çıkabilecek ürünler olabilir. Bunlara da tamam dedikten sonra ilgili filtrelerimi yaptıktan sonra tamam demem yeterli. Logo kendi ambarımda bulunan ürünleri sayıyor ve karşıma ilgili listeyi çıkartıyor. İlgili listede sol tarafta ambar bilgisi var. Her ambar için elimde bulunan ürünlerin listesi geliyor karşıma. Sonrasında logoda bulunan fiili stok miktarı, sayım miktarı yani. Sayım miktarı ana birim cinsinden ve sayım miktarı benim elle girebileceğim, giriş yapabileceğim alan geliyor karşıma. Eğer burada sayımlarda herhangi bir sorun yok ise hiçbir şeye dokunmama gerek yok. Yalnız elimdeki sayımlarımda sorun var. Diyelim ki elimdeki stok logoda 5 adet görünmekte. Fakat ben saydım 6 tane var. Diyelim. Veya elimdeki tişört şu marka olan tişörtten 13 tane değil de 12 tane var diyelim. Yani burada ne yapmış oldum? Bir adet sayımımı yükseltmiş, bir adetini de düşürmüş oldum. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra sırayla eğer varsa diğer işlemleri de ekleyerek her ambar bazında bunu yaparak sonrasında alt köşe, sağ alt köşedeki fiş oluştur sekmesine tıkladığımda otomatikman sayım eksiği ve fazlası fişlerini logo benim girmiş olduğum sayım miktarlarına göre belirleyip kendisi oluşturacaktır. Evet, fiş oluştur diyoruz arkadaşlar. İlk olarak sayım fazlası fişim oluştu gördüğünüz gibi. Sayım fazlası fişim benim girmiş olduğum miktarlar üzerinden oluştu. Eğer var ise ilgili rakamları girerek kaydet demem yeterli. Evet, çalışma günleri dışında yine pazar gününe denk geldik. Hafta sonuna denk geldik. 20'sini alalım diyelim bunu. Kaydet diyelim. Sıradaki fişim sayım eksiği fişi oldu. Çünkü diğer fişi kaydetti şu anda logo. Sayım eksiği fişinde de bir adet eksiğimi girdi. Kaydet dediğimizde yine çalışma günleri dışındadır diyecek. 20'sini alalım ve kaydedelim. Evet, otomatik ambar sayımı ile oluşan fişleri logo içerisinde hareketler bölümünün altındaki malzeme yönetim fişlerine bakarsanız arkadaşlar, son iki oluşan fiş benim 20'sinde, ayın 20'si itibariyle oluşan fişlerim otomatikmen ambar sayımından gelen fişlerdir arkadaşlar. Logo bunları otomatik olarak oluşturdu. Daha önce de zaten elle oluşturduğumuz fişler sistemde mevcut. Otomatik olarak geleni de bu şekilde arkadaşlar. Yani elimizle yapmış olduğumuz sayımlarımızı logoya da kendisini saydırarak sonra sayım sonuçlarını girerek otomatikman sayım fazlası veya sayım eksiği fişlerini logoya attırabilmekteyiz arkadaşlar.